Sistemin sakın bu tuzağına düşme. Sistem derken neyi kastediyorum? Birlikte bunu konuşalım mı? Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Dal. Öyle bir sistem içerisindeyiz ki, bakın kendi başımıza yalnızlığımızı yaşıyoruz, öyle değil mi? Ki bu senenin kavramı sosyal yalnızlık değil miydi? İnsanlarla beraber olsak bile yalnızlık alanımız var. Özgüvensizliğimizi yaşıyoruz. Çeşitli anksiyete gibi, kaygı gibi psikolojik problemlerimizi yaşıyoruz. Kendimizi güçsüz hissediyoruz. Yandaki komşumuzu bilmiyoruz. İlişkimizde yalnızız, herkes kendi odasında ve kendi evinde. Ama bunun bir alanı var. Ee, küresel sistem diyelim ama siz başka bir isim koyabilirsiniz. Bir sistem var ve bu sistem bizi bilerek ayrıştırıyor, bilerek yalnız hale getiriyor. Belki de böl, parçala, yut e, tabiriyle güç birliğimizi tamamen önlüyor ve bizi kendi alanımıza hapsediyor. Bunu yaparken peki nasıl yapıyor? Öyle güzel bir yolla yapıyor ki biz böyle severek kabul ediyoruz. Böyle severek. Örneğin diyoruz ki inzivalar süper, meditasyonlar süper, meditasyonlar yapalım, inzivalar yapalım, öyle değil mi? Ve diyoruz ki kendi başımıza yalnızlık köşelerimiz olsun. Geçelim kendi başımıza yalnızlık köşemizde kalalım. Kendi başımıza stresi yönetmek teknikleri acayip yaygınlaşıyor. Kendi başımıza bir takım ritüel uygulamaları yaygınlaşıyor. Ve kendi başımıza mindfulness'lar falan acayip yaygınlaşıyor. Bunu kişisel gelişim adı altında, ruhsal gelişim adı altında, işte bireysel gelişim adı altında her yerde pompalanmıyor mu? Ve biz bunu yapmıyor muyuz? Hatta gelelim e, maddesel yaşam hayatımıza. İşte e, her şeyden arın, sade bir yaşam, kapsül evler, tiny house'lar, tek evler, bireysel odalar e, gibi e, iyice böyle bizi küçük bir alana sıkıştırmıyor mu? Peki bu, bu sürecin içerisindeyiz. Şunu fark ediyor musunuz? Bakın bizi birbirimizden kopartıyor sistem. Birbirimizden kopartıyor. Bütün dinlere bakalım, bütün kültürlere bakalım, bütün kadimlere bakalım. Hatta bilimsel olarak beynimizin nörolojik gelişme kapasitelerine bakalım. Hepsi ama hepsi toplumsal alandan bahsediyor. Toplumsal birlikten bahsediyor. Bütün dinler toplumsal birlikten bahsediyor. Bütün kadim kültürler toplumsal birlikten bahsediyor. Beynimizin gerçekten iyi çalışması, gelişmesi toplumsal birlikten bahsediyor. Ama biz ne yapıyoruz? Tam tersi yalnızlaşıyoruz. Daha da yalnız, daha da yalnız, daha da yalnız. Yalnız başına ne oluyor?
Kendini sen nerede gerçekleştireceksin? Toplum içerisinde. Şems'in çok güzel bir cümlesi var. Hep düşünürüm onu. Hani der ya, sen kendi inzivanda kemal eremezsin. Bir başkasının aynalığında ancak kemale erebilirsin. Bir başkasının aynalığında. Kendi başına ha ben çok sevgi doluyum, saygı doluyum, yardımseverim diyebilirsin. Çık bakalım toplumda yapabiliyor musun? Hadi bakalım, saygı trafikte gerekir, sevgi trafikte gerekir. Yapabiliyor musun bunu? Bir sürü yardım ihtiyaç olan insanlar, hayvanlar var. Yapıyor musun? Kendi inzivanda herkes mükemmel zannediyor kendisini. Meditasyonlar, yogalar, mindfulness'lar, inzivalar mutlu yaşadığını zannediyor. Ama yaşadığı alanda ne problemler ne problemler. İki insanla yan yana gelip konuşamıyoruz bile. Yapamıyoruz, katlanamıyoruz. Sen de öylesin, katlanamıyorsun. Toplumda kendini gerçekleştiremiyorsun. O zaman hangi gelişmeden bahsediyorsun? Bizi öyle bir yutturuyorlar ki lütfen bu videonun amacı bu konuda bir farkındalık oluşturabilmek. Kendisi inzivanda, kendi başına, yalnızlığında, meditasyonunda, mindfulness'ında, kendi çalışmalarında kendini bir anda böyle bir salınımlar oluyor. E, güzel hissediyorsun ama arka planda nice problemleri bilmiyorsun, nice kaygıların, korkuların, yaşamdaki neşeni kaybetmen. Bugün herkes neşesini kaybetmiş. Herkes öfke patlaması yaşıyor. Diyorsun ki ya sen on yıllık meditasyon hocasısın, niye öfkene sahip çıkamıyorsun? Ama kendi inzivasında çok iyi. Bir çıktığında başkasını suçluyor. Kendi de olduğunu bilmiyor. Bakın hepimiz, ben dahil, bu hale geldik. Burada ciddi bir sistem sorunu var. Hani diyor ya Yunus Emre, bölüşürsek tok oluruz, ayrışırsak yok oluruz diye. Bizi kendi hapsimize kapatıyor sistem. Kendi başımızayız. Kendi başımıza ne psikolojini yönetebilirsin, ne korkunu, ne kaygını, ne hayattan zevk alabilirsin. Öyle değil mi? Eskiden sobanın başına toplanırdık. Bütün aile mükemmel terapi, mükemmel sohbet, muhabbet, mükemmel bir gelişim. Bak ne diyoruz? Kadim kültür diyoruz, bilgeler diyoruz. Bugün niye demiyoruz? Yok ki bilge. Herkes kendi yalnızlığında boğulmuş halde mükemmel yaşadığını zannediyor. on on beş yıldır bu alan içerisindeyim. Bunları konuşurken aynı zamanda kendi gözlemlerim, deneyimlerimle de konuşuyorum. İnsanlara seanslar, eğitimler yapıyorum. Herkes kendisi inzivasında, kendi başına mutlu zannediyor. Aman diyor kimse bana dokunmasın, ben böyle huzurluyum. Çalışma yapıyoruz. Altı blokaj, problem dolu, öyle olduğunu zannediyor. Öyle inandırılmışız çünkü.
Ama toplum olmadan olmaz. Aile birliği, komşun, bakın mahalle kültürü, arkadaşlarla bir araya gelip konuşabilmek. Tamam, meditasyon mu yapıyorsun? Yap beş dakika, kalk git buluş arkadaşlarınla. Diyeceksin ki e, buluşup da ne yapacağım? Herkes öyle şöyle böyle. Zaten bu hale o yüzden getirildik. Ayrıştırıldık, yalnız hale getirildik. Yalnızlığın içerisinde devinip devinip duruyoruz. Bakın bizim kültürümüz, bizim dilimiz, bizim alanımız ruhbaniyeti barındırmaz. Yani kendi başına köşede, mağarada bu işi yapacaksın. Böyle bir alan yok zaten. Hani ne hiçbir dini alanda da yok, kültürümüzde de yok böyle bir alan. Ancak dünya bunu öyle bir yapıyor ki bizi ayrıştırıyor ve kendi alanımızda bizi istediği gibi yönetebiliyor. Çünkü biz grupla beraber, ailemizle beraber, toplumla beraber güç birliği yapıyoruz. Güç oluyoruz, güçleniyoruz. Gücümüzü bir diğerinden alıyoruz. Yaratıcı da öyle demiyor mu? Ben sizi ayrı ayrı yarattım, bir araya gelesiniz diye. Biz bir araya gelemediğimizde yalnız ve güçsüz hissediyoruz. Ama bir araya geldiğimizde psikolojimiz düzeliyor. Enerjimiz yerine gelmeye başlıyor. Hayatı diğeriyle paylaştığımda hayatın manası ortaya çıkıyor. Ve ben bir diğeriyle muhabbet edebildiğimde, konuşabildiğimde onun aynalığında kendi egomu, kibrimi, yalnızlığımı görüyorum. Ve başıma bir şey geldiğinde eyvahları algı düşmesine kapılmıyorum. Ya arkadaşlarım var, ailem var, çevrem var. Bir haksızlık olduğunda kendi başıma duramayabilirim ama kalkıp ailemle, arkadaşlarımla, toplumla durabiliriz. Anlatabiliyor muyum? Sistemin büyük tuzağı hiç olmazsa ya en azından şöyle kendi alanımıza ya bir dakika ya ben e, işte bilmem gelişim adı altında nasıl bir yalnızlık tuzağına itiliyorum, görmüyor muyum? Bu soruyu bir sormak, e, buradaki amacım bu. Bir uyanış yaşayıp, hani uyanış uyanış diyoruz ya, ya zaten herkes uyanmış, herkes uyanık. Öyle bir e, kelime, uyanış, neyse uyanış. Herkes uyanık zaten, herkes canlı. Bak nefes alıp veriyorsun, bak görüyorsun, bak yiyorsun, içiyorsun, düşünüyorsun, düşünüyorsun. Uyanıksın zaten kardeşim. Bu kelimeyi de yutturuyorlar. Zaten uyanıksın sen. Tam tersi uyutmaya çalışıyorlar. Uyanıksın zaten. Bu kelimeye de takılmayın. Fark edelim sadece ya. Farkında olalım. Bizi yalnızlaştıran bu sisteme karşı bir farkında olalım. Artık kendi inzivamızdan, kendi kişisel gelişim, yolculuk falan filan buralardan bir çıkıp yapmayalım demiyorum. Yapalım. Ama toplumsuz olmaz. Ben kendi başıma bir mağarada doğmadım. Toplum içerisinde doğdum ve büyüyüp yaşıyorum.
En başta yanımızdaki eşimiz, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, halamız, teyzemiz, konumuz, komşumuz, sosyal çevremiz bir açılmaya başlayalım. İnanın psikolojimize de çok iyi gelecek. Enerjimize de iyi gelecek. Hayatı başkasının gözünden de görebileceğiz. Aynalama, aynalama alanlarımızı başkasının aynasında kendi eksikliğimizi görebileceğiz. Ben çok iyi insanım diyorsun. E çık bakalım topluma ne kadar iyi insansın. Yardımını uzatabiliyor musun? İki dakika sonra tak kaçıyorsun, onu yargılıyorsun. Hani sen iyi insandın? Kendi inzivan herkes güzeldir. Herkes kusursuzdur. İşte bu tarz yaklaşımlarla zaten bizi inzivamıza, yalnızlığımıza itiyorlar. Dön bak bakalım ne kadar öyleyiz hepimiz. Eşimizle bir araya gelemiyoruz. Benim eğitimim, benim dersim, benim meditasyonum, benim çalışmam. E eşin nerede? Arkadaşın nerede? Annen baban nerede? Sosyallik nerede? Yok ki. Bir araya geldiğimizde de o insanları yargılıyoruz, kötülüyoruz. Niye? Çünkü unuttuk. Bir araya gelmek nedir? Oturabilmek, sohbet edebilmek, konuşabilmek, hayatı bir başkasıyla beraber ortaklaşa yaşayabilmek nedir? Unuttuk. Muhabbet diyoruz ya, muhabbet, gönül sohbetle unuttuk bunları. Bir araya gelmek bu kadar sade bir şey. Ama öyle bir yalnızlık tuzağına itiliyoruz ki ve bu sistem devam ediyor. Umarım herkesin farkındalığında güzel bir alan oluşturur. Bir fark edelim. Artık bir adım adım çıkalım şu alanımızdan. Bir başkasıyla beraber bunu yapalım. Hani Allah'ın varlığı birliği diyoruz ya, bak bütün varlık birlik zaten önümüzde. Ama biz varlık ve birlik içerisinde kendimizi yalnızlaştırıyoruz. Bir köşeye itiyoruz. Size enteresan bir hadis söyleyeyim. Çok dikkatimi çekmişti benim. Biz bolluklar, bereketler falan peşine koşuyoruz ya. Hadis diyor ki Allah bir evin bolluk ve bereketini karı koca ilişkisinin birliğine, muhabbetine bağlamıştır. İşte başka bir şeyde soy akraba bağıyla alakalı hadisler, ayetler, konuşmalar var. O konuları şimdi girip konuyu dağıtmak istemiyorum. Yani birlikten şifa doğuyor, bereket doğuyor, sevgi doğuyor. Ama birlik kurabilmeyi, birlik olabilmeyi, sosyalleşebilmeyi, komşumuzla oturabilmeyi, ailemizde bir sobanın, kaliferin neyse masanın etrafında oturabilmeyi artık yapamıyoruz. Kimse kimseye katlanamıyor. Çünkü yalnızlık alanı adı altında bir gelişme diye bir şey koydular. Hala yalnızlık yalnızlık ilerliyor ve biz bunun adına gelişme diyoruz. Tekrarlıyorum, burada bir farkındalığımızı kazanıp artık çıkalım inzivamızdan. Bir başkasının alanıyla. Tapduk Emre'ye gidiyor öğrencileri. Hocam ne yapalım? Bize bir şeyler ver. Senin alanına geldik gelişmeye, ilahi yolda ilerleme. Ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor biliyor musunuz? Gidin hizmet edin. Hizmetinizle ancak gelişir ve büyürsünüz diye. Biz bugün bunları kaybettik. Yalnızlaştırılıyoruz ki daha kolay yönetilelim, daha kolay korku kültürüne kapılalım, daha kolay Empoze edelim istediğimiz her şeyi. O yüzden e, tam tersi. Asıl gelişme inzivanda değil. Toplum içerisinde ailenle beraber. Bir şey daha eklemek istiyorum. Eminim ki hepiniz şunu söylüyorsunuz ki biz kendi arkadaş çevremizde konuştuğumuz zaman da aynı şeyi konuşuyoruz. Şöyle bir cümle. Herkes beni rahatsız ediyor. Çıkıyorum, biri bana batıyor, trafik batıyor, yoldaki yürüyen batıyor. Arkadaşım bir şey dedi, o bana batıyor. O dedi, o bana batıyor. Ben de bunu yaşıyorum ve kendime fark ettiğim alanlar. Çevremde konuştuğum zaman aynı. E, sizlerde de öyledir. Bu, bu da neyle alakalı biliyor musunuz? Ya, biz mükemmel değiliz ya. Tabii ki de yanlışı yapacak, görmeyecek, belki gaflet edir, ne derdi var bilmiyorsun, geçmişini bilmiyorsun. Ama sadece yargı kültürü, dışlama kültürü gelişti. Neden? Çünkü kendi yalnızlığımıza hapsedildik, perdelerimiz indirildi. Öbür insandan mükemmellik bekliyoruz. O genişlik alanımız, kucaklama alanımız kapandı. Direktmen etiket, yargı ve kötülük simgesi. Bunu yapıştırıyoruz. Ama gerçek böyle de değil. Herkes kusurlu olabilir, normal. Zaten kusurlarımızla beraber kucaklaşarak beraber birlik olduğunda yargılamalı bu taş yere kaybolduğunu göreceğiz. O yüzden böyle düşünenler de varsa lütfen bir düşünün. Ben de dönem dönem böyle düşündüğüm alanlar var. Örneğin bir akrabam, bir, bir sürtüşmemiz olmuştu mesela. Nasıl ya bana bunu yapar dedim mesela, geriye çekildim. Sonra bir düşününce dedim ki ya olabilir. Hani kötü düşünceli olmayabilir, gaflet olabilir, hepsi olabilir. Kalktım ve gittim bu. İyi ki yapmışım ve gitmişim. O yüzden adım attığımızda toplumu yargılamayı, kötü görmeyi bence bırakacağız. Yoksa evden çıktığımızda başlıyoruz ta hedefe gidene kadar yoldan, ağaçtan, böcekten, her insandan yargılamaya. Çünkü yalnızlığımızda birlik nedir? O alanlarımız kapandı. Beyin tahammül sınırlarını kapattığı için, ama tam tersi genişlemesi lazım, genişlemesi lazım. O yüzden böyle düşünenler de lütfen buradan bir bakın, eminim ki size de farkındalık olacak. Bu konuda sizlerin düşünceleri nelerdir? Yorumlarda da bekliyorum. Hep beraber şöyle hiç olmazsa bir ailemizle, bir çevremizle bir kucaklaşmaya başlayalım. Görüşmek üzere.